Merhaba arkadaşlar. Bugün kahvaltıyı tüm ekiple başlıyoruz. Bu benim ortağım sevgili kardeşim Fehim, Bilal Usta ve Faruk Usta. Benim akıl hocam Cevdet abimle beraber güne kahvaltıyla başladık. Bu hayatım gibi karma karışık kabloyu çözmekle uğraşıyorum. Ve hayatımdaki gibi çözemiyorum ve bırakıyorum. Burada en nefret ettiğim işlerden birisi. Bu kablolama işlemini çok kısa süre yaptıktan sonra bir özgüven patlaması yaşıyorum ve artık Bilal Usta'yla yarışabileceğimi düşünüyorum. Bundan sonraki videolarımızda Bilal Usta'yla atışmalarımızı ve yarışmalarımızı size paylaşacağım. Bakalım okuyan mı daha çok yapıyor yoksa on yıllık bir usta mı? Bendeki özgüven her zaman tamam tavandır. E, bugün iş biraz az çıktı. Cuma'ya gitmiştik. Bu yüzden Fehim patronumuzdan biraz fırça yedik. O yüzden ben de fırçayı tabii ki Bilal Usta'ya attım. Genelde durumlar böyledir. Ve saat şu an beş buçuk. Bu videoda Bilal Usta'nın yüzünü görüyorsunuz. Ve Bilal Usta'nın performansı düşüyor. Şu an saat altı buçuk. Okey yaptığına bakmayın. Kabloyu bile yerine koyamıyor şu anda. Bundan sonra en son olarak da Bilal Usta saat yedi buçukta işi bitiriyoruz ve eve gidiyoruz. Bilal Usta'yı görüyorsunuz. Büyük ihtimalle yarın işe gelmeyecek. Herkese iyi akşamlar. Hepinizi seviyorum.